Evde hayat normal bir şekilde ilerlerken Big Brother'ın seslenmesiyle evin havası bir anda değişti.
Ev halkı. Panik.
Allah'ım ne giyeceğim ben? Ben ne giyeceğim? Aman tanrım, bir dakika, üstüme giymem bir şey lazım.
Ne oluyor oğlum? Nereye gidiyorsun Allah? Hüseyin'i kaldır, Hüseyin'i, Hüseyin'i kaldır.
Kalk, kalk. Üstüme bir şey giymem lazım. Üstüme bir şey giymem lazım. Bulamıyorum. Hırka mı giyeceğim, ceket mi giyeceğim? Bilmiyorum ne giyeceğim.
Koltuğu ver, koltuğu ver. Köpeğe ne olmuş? Bacağına ne olmuş? Bacağında ne var? Bacağında ne var? Sen de hep yatıyorsun, kalk lan. Bacağı gitmiş bunun.
Ev halkı.
Bacağı gitmiş. Abi bacağı.
Kımıldama.
Big Brother'ın komutları evde eğlenceli anların yaşanmasına neden oluyordu. Ev halkı verilen komutlarla panik halde bir anda ortalıkta koşuşmaya başlarken bazen de kımıldamadan durmak zorunda kalıyorlardı. Bu kez Big Brother'ın vereceği bir görev daha vardı.
Ev halkı. Big Brother evi her zaman doğayı koruyan, dünyanın daha iyi ve yaşanılır bir yer olması için çabalayan, insanların bir arada yaşamasına özen gösteren bir evdir. Hepinizin ortak bir amaç için çalışıp, bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirip bunun mutluluğunu yaşamanızı istiyorum. Hepinizin bütün kalbinizle severek ve isteyerek yapacağınıza inandığım bir göreviniz var şimdi. Spor salonuna bazı malzemeler bıraktım. Size bıraktığım malzemelerle satışa sunulmak için atkılar, tişörtler, bardaklar, önlükler hazırlamanızı istiyorum. Ne kadar yaratıcı ve güzel ürünler yaparsanız, o kadar çok satış gerçekleşir. Ve ne kadar çok ürün satılırsa, o kadar çok çocuk gülümser. Çünkü bu ürünlerin satışından gelecek tüm gelir, ihtiyaç sahibi çocuklara bağışlanacaktır.
Ev halkının bu kez oldukça önemli bir görevi var. Big Brother verilen malzemelerle ev halkından bazı ürünler hazırlamasını istedi. Hazırlanan ürünler satışa sunulacak ve elde edilen tüm gelir ihtiyaç sahibi çocuklara bağışlanacak.
Onur, bu görevde sana ayrı bir sorumluluk düşüyor. Biliyorum ki hepinizin hayatında farklı sorumluluklar var ve bu eve girerken sorumluluklarınızın bir kısmından feragat ettiniz ya da bazılarına ara verdiniz. Ama bazen erteleyemeyeceğiniz görevler olabiliyor. Tıpkı Onur'un olduğu gibi.
Onur, ailenin sana güvenip bıraktığı bir sorumluluk için imza yetkini kullanman gerekiyor. Bu imzayı atabilmen için önce Big Brother evindeki bir sorumluluğu yerine getirmeni istiyorum. Tişörtlerin ütüyle yapılacak baskılarından sen sorumlusun.
Ev sakinlerini bekleyen sosyal sorumluluk görevi dışında Onur dışarıdaki hayatı için önemli olan bir konuda göreve dahil oldu. Dışarıdaki yaşamıyla ilgili olan bir konuda imza vermesi gereken Onur, bu şansı ancak görev için verilen tüm tişörtlere Big Brother baskısını ütüyle tek başına yaparsa kazanabilecekti.
Tüm tişörtleri bitirip satışa hazır hale getirdiğinde imza yetkini kullanabilirsin. Ev halkı, satışa sunulacak ürünleri hazırlamak için size kırk sekiz saat süre veriyorum. Hepinize kolay gelsin.
on yarışmacı gerçekleştirecekleri sosyal sorumluluk görevinin detaylarını öğrendi. Ancak Big Brother'ın komutları henüz bitmemişti.
Ev halkı, ağır çekim.
Oh benim.
Oo, köpeği öldürdüm.
Abi üstüne yüklendim, pardon.
Bir şey yok, canın sağ olsun.
Onur ve Sinan ağır çekim olarak kilere girerek sosyal sorumluluk görevi için ihtiyaçları olan malzemeleri incelemeye başladı.
Bir de böyle dur derse ayvayı yeriz. Gel gel. Acele etmeden gel.
Sanki ayda yürüyoruz.
<laughs> Aynen öyle abi.
Bu hızda malzemeleri açmalarının uzun süreceğini düşünen Big Brother süreci hızlandırdı.
Ev halkı, hızlı çekim.
Kutuyu açsana.
Abi ne yapalım?
Durun, çok dağıtmayın, çok dağıtmayın. Durun, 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 durun.
Dağıtmayın, dağıtmayın. Bakın sadece.
Aa, aa bunlar, bar, bunlar bardaklar.
Çok dağıtmıyor.
Bardakları yere...
Oo çok iyi.
Oo, bayılıyorum ben buna var ya.
Evet, hızlı bardak, bardakları yerine koy.
Kilerdeki malzemeleri olabildiğince hızlı biçimde açan ev sakinleri eğlenceli anlar yaşadı.
Tamam, tişörtler.
Ne yapalım bunları nereye götürelim?
Tamam. Bak stickerlar, stickerlar burada.
Bardakların etrafını saracağız herhalde bu şeylerle.
Stickerlar. Aa, makas makas burada burada.
Oo bardak. Bunlar bardak mı?
Makas burada. Tamam. Benim üstümde.
Hayır. Bir şey yapalım.
Bir dakika.
Ev halkı, normal.
Bardaklarını alalım. Ne?
Ev halkı peş peşe gelen komutların ardından Big Brother'ın yeniden seslenmesiyle normale döndü.
Abi hepsini masanın şu şey masanın üstüne götürelim önce. Yoksa hepimiz bir yere toplanırız. Gidelim bir konuşuruz sonra şey yaparız, gelip alırız bunları.
Şu kartonları ne yapacağız acaba?
Onlar işte keseceğiz, biçeceğiz.
Yok yok, o kartonların üstüne bunu koyacağız, öyle pıs yapacağız herhalde.
Bence ortadaki masayı kaldıralım.
Evet, ortadaki masayı kaldıralım.
Daha önce verdiği görevlerle sosyal sorumluluk konusunda hassas olduğunu gösteren Big Brother'ın bu yeni görev için ev sakinlerine vereceği son bir nasihat vardı.
Ev halkı,
Masa...
Evdeki eşyaların yerini değiştirmeyeceğim.
Yaratıcılığınızı konuşturun ki güzel şeyler üretin.
Tamam.
Bizde.
Güzel satışlarınız olsun ki çocukların yüzü gülsün.
Gülecek. Hepsinin yüzü gülecek.
Hepinize kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Abi örme işinden anlamıyoruz galiba biz, değil mi?
Örme işi değil de bakarız ya duruma göre.
Onu biz yapamayacağız herhalde. Atkı kızlar yapar. Biz tişörtlerle yaparız.
Ha, atkı örmek için mi?
Ga- ne bileyim başka ne olur ki?
Ev sakinleri Big Brother tarafından gönderilen yünleri, bardakları, mutfak önlüklerini ve tişörtleri kendi yaratıcılıklarını kullanarak süsleyecek. Hazırladıkları malzemeler internet üzerinden satışa çıkartılacak ve geliri ihtiyaç sahibi çocuklara bağışlanacak. Bu önemli görev ev halkı tarafından heyecan ve mutlulukla karşılandı.
Çok süper oldu bu. Çok güzel oldu.
Ay el çorba.
İki tane de bana getir bari. Pembe değil mavi.
Abi mavi.
Ona mavi örgü getirin.
Ya
mavi ip getirin. Pembe olmaz.
İpi geliyor.
Yünleri tamamen el becerileriyle örmek zorundalar.
Bu nedir ya?
Bunların bileği bitti.
Ha. Aynen.
Bu hafta liderlik görevinde zorlu ip parkuruna karşı mücadele ederek haftanın lideri olmayı başaran Sinan, yünlerle örgü yapma konusunda liderlik görevinde olduğu kadar başarılı değildi. Bakalım kırk sekiz saat sürecek sosyal sorumluluk görevinde ev halkı yaratıcılıklarını kullanarak ellerindeki malzemelerle neler yapacak? Bir yandan da sürmekte olan komut görevinde hiç beklemedikleri anlarda gelen komutlar ev sakinlerine neler yaşatacak? Hep beraber göreceğiz.